Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir zıplama bir saniye oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Öncelikle şuraya gitmemiz gerekiyor. Ve orada zıplayacağız. Orayı geçmemiz gerekiyor ilk olarak. Arkadaşlar şu an benim zıplamam az. Çoğaldığında buralardan kolay kolay geçebileceğim. Şu an kırk, kırk üç olmuş arkadaşlar. Birazdan bu yüzlere falan çıktığında çok kolay olacak hepsi. Arkadaşlar burada çark var. İsterseniz deneyelim. Bakalım ne çıkacak. Ve art, artı beş wins çıktı arkadaşlar. Voho. Allah, ben buraya nasıl geldim ya? Arkadaşlar şurada bir köpek var. Ben şimdi şu köpeğin yanına gidip ne olduğunu bakacağım. Anam, köpek konuşuyor. Bu bölgede bir yerlerde gizli bir saklanma yeri arıyorum. Eğer bulabilirsen senin için bir şeylerim var. Arkadaşlar aramaya çıkalım şimdi. Bakalım bulabilecek miyiz? Şuralara falan bakıyorum. Görünürde bir şey yok. Acaba nereye saklanacak olabilir ki? Arayalım. Neyse ya, bulamadım. Biraz biraz uzun sürecek gibi duruyor. Ho hop. Çok yüksek zıplıyorum şu an. Wow, yüz doksan olmuş. Arkadaşlar diğer insanlar tek zıplayışta bitiriyor. Ben hala kaç zıplayışta bitiremiyorum ya. Çok uzun sürecek galiba.
Hala bitiremiyorum ya. Of. Neyse, uzun sürecek gibi baya baya. Arkadaşlar, yukarıda ay var. Ayın kraterleri görünüyor. Arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.